Merhaba arkadaşlar. Bugün e, iOS dokuzda e, karşılaştığım sorunlardan bahsedeceğim. Bir yazıyla da bunu destekleyeceğim ama video istediğiniz için videoda çekmek istedim. E, iOS Beta dokuzda e, ilk yüklediğimiz zaman ilk videoda zaten görmüştünüz. E, Spotlight'ta bir sıkıntı var. Yani buraya gelen tavsiyeler gelmiyor. Çok hani çok fazla kasıyor. iOS dokuzda hızlı olan tek şey Siri. E, bu tepkileri çok hızlı oluyor. O, o noktası güzel ama benim kullandığım uygulamalarda özellikle Facebook, işte sayfalar, Twitter uygulamaları ve gruplar uygulamaları gerçekten inanılmaz kasıyor. Ee, ayarların içinde gezerken herhangi bir sıkıntı olmuyor ama ayarlardan çıkarken ya da ne bileyim ayarlar yeni bir ayar yaptığınız zaman ayarlar çökebiliyor. Aynı zamanda e, iOS dokuz nasıl yüklenir videosunda e, söylediğim iPhone uygulamalarının içinde, yani mesela mail uygulaması, Gmail uygulamasını düşünün ya da Chrome uygulamasını düşünün. E, siz Gmail uygulamasından bir e, bağlantı açtığınız zaman sizi Chrome'a yönlendiriyor ve yukarıda sol üst köşede e, tekrardan Gmail uygulamasına ya da Chrome uygulamasına geri dönmeniz, dönmenizi sağlayan bir işaret çıkıyor. Bunda e, iOS dokuzda da yapmışlar. Apple'ın uygulamalarında e, başka bir uygulamaya geçtiğiniz zaman sol üst köşede, yani şu Turkcell'in yazdığı yerde e, back to işte videolar, back to Safari, back to mail gibi e, işaretler çıkıyor. O işaretlere tıkladığınız zaman geri o uygulamaya dönebiliyorsunuz. E, henüz tam olarak çalışma mantığını anlayamadım. Yani hepsinde oluyor mu, olmuyor mu ya da uygulama içinden bir şey açtığınız zaman mı oluyor? Onu tam olarak bilmiyorum. O var. E, en önemli sorun pil. E, pilde şöyle, ben dün gece e, dörde kadar şarj ettim. Dün gece saat dörtte şarjdan çıkarttığım zaman, yüzde yüz olarak aldığım zaman e, öğlen on ikiyi gelmeden yüzde yirminin altına düşmüştü. E, bu büyük bir sorun. Yani günlük hayatınızda kullanabileceğiniz bir pil süresi değil bu. Aynı zamanda ısınma, e, bir oyun, herhangi bir oyun oynamadım. E, ama oyun oynamadan da e, iOS dokuzu incelemesini yaparken inanılmaz ısındı. E, ısınma sorunu yani gerçekten bu zamana kadar gördüğüm, herhalde betalarda gördüğüm en yüksek ısınma değerine sahip olabilir. Çünkü gerçekten ısındı. Kılıftan sandım, kılıfı çıkarıp e, soğumasını bekledim. Ondan sonra zaten hemen soğuyor. E, tekrar denediğimde yine aynı şey oldu. Yani kılıfla alakalı bir sorun olmadığını gördüm. App Store uygulaması çöküyor. App Store uygulamasının yazı karakterleri biraz böyle kalitesiz gibi duruyor. Büyük ihtimalle değiştireceklerdir bunu. Şöyle göstereyim.
Fiyatların yazdığı yerde hani rakamlar çok ayrı ayrı duruyor. Ve bu eskisi daha iyiydi gibi geliyor bana. Ama e, sürümün içindeki yani yazı fontları, ayarlardaki falan yazı fontları gayet şık olmuş. Gayet güzel. Galiba bu yazı fontunun adına San Francisco diyorlar. Tam olarak emin değilim ondan. Biliyorsunuz videolarım hazırlanmadan çekiyorum. Ee, bu kanalın da özelliği bu. O yüzden doğaçlama yapıyorum. Ee, San Francisco olduğunu hatırlıyorum. Sanki öyleydi. Her neyse. Ee, bahsetmek istediklerim bunlar arkadaşlar. Açılış ekranı çok uzun. Ee, ben iOS dokuzu yüklerken de hızlandırmıştım açılış ekranını. Ee, siz daha fazla beklemeyin diye yeterince uzun olmuştu video zaten. Ee, inanılmaz uzun. Yani bir dakikadan fazla. Ee, kapanırken de aynı şekilde çok uzun. Yani normalin iki üç katı daha fazla. O yüzden bunu da söyleyeyim. Bunu da bilin. Ben yine söylüyorum, yüklemenizi kesinlikle tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Yüklemeyin. En azından beta iki, beta üç, beta dört falan onlar çıkana kadar yüklemeyin. Ama en sağlıklısı Eylül'de çıkacak e, G M sürüm için, ana sürüm için, yani hepimizin cihazlarında e, hepimizin cihazlarında yazılım güncelleme bölümünde gözükecek olan sürümü bekleyin. E, çok fazla bir yenilik yok. E, pil tasarruf modunu açtığınız zaman pek bir işe yaramıyor şu an. Büyük ihtimal şu an henüz bir e, aktif olma durumu yok. E, yalnız şunu fark ettim. Şarj süresi çok uzun. Yani şarja taktığınız zaman yüzde yüz olması çok çok uzun. Ama pil tasarruf modunu alıp da yaptığınız zaman epey hızlı oluyor. Yani ben e, şarja taktım mecburen. Şarjı bitmişti. Pil tasarruf modunda ve e, yaklaşık yarım saatte yüzde otuz dörde geldi. E, bu belki benim kullandığım şarj aletiyle diyeceğim ama ben U S B'den şarj ediyorum şu an. Belki onunla alakalıdır. Belki portla alakalıdır. Belki de iOS dokuzun bir özelliğidir. Onu tam olarak bilemiyorum. E, dört S'e yüklemeye denedim. Aktivasyon ekranında kaldım. Yoksa onu da gösterecektim size. İnternetten izlediklerim epey hızlıydı. E, dört S'i hızlandırdığı yönündeydi yani. iOS sekiz nokta üçten daha hızlıydı. E, eğer aktivasyon ekranını geçebilirsem size onunla ilgili bir videoda çekeceğim. Bu kadar da arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Geçecekseniz yedeğinizi kesinlikle alın. Ee, ama benim şahsi görüşüm kesinlikle geçmeyin. Şu an ben iOS sekiz nokta üçe geri döneceğim. Çünkü dayanamıyorum artık. Hem çökmeler hem pil hem uygulamalar e, çok sıkıntılı. Belki beta iki, beta üçte düzelirse orada kalırım. Ama şimdilik sekiz nokta üçe geri döneceğim. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sorularınız varsa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Ee, benim atladığım şeyler varsa eklemek istedikleriniz onları da yorumlar kısmında söyleyebilirsiniz, yazabilirsiniz. Ee, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, favorilerinize eklemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.